Merhaba sevgili arkadaşlar. <laughs> Bir, evet, yazılanları okuyorum şimdi. Birisi şey yazıyor. Bayağı ortam kurmuş bunlar diyor. Ulan bizim vergi levhamız var. Ne ortamında var? <laughs> Ortam kurmuş diyor ya. Evet.
Onur abiye Kızıl Toprak'tan selamlar.
Aa, kim o?
Aleykümselam.
Borcum var herhalde.
Kim o bu?
Eskiden telsizcilik vardı biliyor musun? Ona benziyor. Evet, arkadaş arıyorum falan. Biz de gelelim mi? Saçlar beyazlamış. <laughs> Ay, çok güzel.
Hayvan dostu Zafer abi.
Bir tane bir tane soru var.
Evet.
Orada herkes zengin mi? <laughs> Çok iyiymiş ya.
Cesi bak aşkım. Bak kuzum.
Vah, pil bitti.
Sevgili çocuklar, şimdi size zenginlerin yediği meyveyi gösteriyorum.
Kurt üzümü.
Kurt üzümü.
Günde üç tane yiyebiliyorsun.
Kilosu on bin lira.
Günde üç tane yiyorsun.
Yalnızca zenginlerin yediği. Yalnızca zenginler.
Sadece zenginlerin oynadığı oyuncak göster.
Kitaplar. Yalnızca zenginler mi?
Evet, sadece zenginlerin oynadığı. Evet, bunu sadece belli bir...
Belli bir zümreye ait.
Evet, belli bir zümre yani.
Evet. Belli. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Beyler tamamdır.
Lak lak.
Bu kadar periskop cildi bozar. Şimdi nostalji köşemizde Can Yılmaz sizle beraber. Yalnızca zenginler. Göstersene bir daha.
Yapamıyorum.
Lak lak. <laughs>
Kullanma kılavuzu orada. Bravo!
Bravo! Bilek ister bu işler, bilek.
Cesi'nin ödü koptu.
Jesse.
Cesi korktu mu oğlum?
Bir yemek söyleyin ya, karnımız acıktı.
Yemek yok. <laughs> Hadi bay bay. Ne yeter ki? Filmin adını bile söyleyemeyiz ha. Gerçekten. Merhabalar. Başladı mı broadcast? Başladı mı hocam? Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine Periskop'ta beraberiz. Ben Cem, Ali, Onur, Didem var. Misafir olarak geldi. Aydın ve Cesi. Bugün filmimizin senaryo çalışması... Aa, Can Hoca var kameranın arkasında. <laughs> Evet, Can Yılmaz aramızda, birazdan size gösteririm. Sevgili dostlar, bu mutlu anı sizlerle paylaşmak istedik. Filmimizin senaryosu şu dakika bitti. Canlı olarak bundan haberdar olmanızı istedik. Çok mutluyuz. Çok fazla öyle bir kutlamamız yok. Birazdan belki bir çay içeriz üstüne. <laughs> Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ayın on sekizinde, on sekiz Mayıs'ta çekimlerine başlıyoruz.
Gerçekten çok verimli, çok eğlenceli bir film olduğunu düşünüyorum. Öyle değil mi hocam?
On numara oldu abi.
Vallahi bence de. Gerçekten. Ama eğer bir muhalefet duymak istiyorsanız bakalım film gerçekten nasıl oldu. Bir iki notum var. Belki burada hani görürsünüz diye ama yani hani biraz gösterip kay. Yani olur gibi olmaz gibi göstereyim. Hop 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 hop. Evet hocam.
Çok güzel bir film geliyor gençler.
Bir arkadaş şey yazmış. Dört gözle bitmesini bilim kurgu türünde mi? Neden olmasın? <laughs> O zaman bir şarkıyla kutlayalım ya filmi.
Bir dakika, güzel bir şey var. Cem abi bıyıklar lens mi?
Dikenli aşk yollarında.
Cem sen dibe vurmamış mıydın oğlum?
Ha, bir de o var. <laughs> Bir de o var ya, doğru.
Allah Allah, dibe vurmuş bir adam için fazla neşelisin.
<laughs> Artık nasıl bir tipse. Ne çukuruydu bir tane, neydi?
Gayet.
Gayak yok yok. Bir tane Guam çukuru diye bir yer vardı.
on bir bin metre değil mi?
James Cameron James Cameron bir devam filmi için sevenlerine merhaba diyor diye şaka yapmıştı ya. James Cameron hakikaten okyanus dibinde bir şeyler, belgeseller çekti. Şimdi Avatar'ın devamını da belki okyanusun dibinde vuracak. Bu Hollywood'da da konuşuluyor. Yani James Cameron dibe vurdu diye.
Hı hı. Evet. Evet.
Çay bardağında viski mi içiyorsun?
Ya hep hep de <laughs> manyak mısın?
Oğlum viski viski bardağında içilir. Niye çay bardağında içiyorsun?
İşleri güçleri bu. Abi kafam mı güzel? E tabi senden güzel. Orası orası Allah'ın emri de. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gerçekten güzel bir komedi filmine. Burada bir maraton yaptık yani, sabahladık birazcık diyaloglar dinamik olsun diye. Güzel bakalım. Hayırlısı. Amacımız bir hoş sada bırakmak. Bugün varız, yarın yoğuz. Rahmetli Sadri Alışık bir dublaj şeyinde, kaydında şey diyor. Ben ölünce anlayacaksınız kıymetimi diye. Onu yani buradaki internette belki vardır. Biz Allah'a çok şükür kıymetimiz de anlaşıldı. Ondan da yana bir şey yok.
Şey, bu çalma işi olur mu? Kaçıncı dakikada olur?
Ha filmi.
Yarın olur mu mesela?
Filmi, filmi birinden çalma meselesi mi?
Hı.
Ama ona her seferinde dikkat ediyoruz canım. İlla çalıyoruz. <laughs> Tövbe olsun yarabbim. Evet evet orası kesin. Evet ben yayınımızın sonuna geldiğini düşünüyorum. Yani şey.
Bence de.
Bye bye. <laughs> Bye bye.